Sen bilirsin.
Başkan bakar mısın?
Arkadaşlar ilk defa bir teknik sohbet, yani sohbet edeceğiz. Arkasından da teknik bilgiler vereceğim size. Teknik, teknik bilgiler verdiğim zaman siz de net bir şekilde göreceksiniz ki Ereğli'de benim hep iddia ettiğim gibi bilgi kirliliği var. Bilgisiz yetkililer maalesef Ereğli'de bilgi kirliliği yaratıyorlar. Ve Ereğli bundan çok zarar görüyor. Çünkü bilmiyorlar, konuları bilmiyorlar. Bakınız, dikkatinizi çekiyorum. Sayın Bakan Yardımcısı Baş Zonguldak'a geliyor. Zonguldak Belediyesi'ni ziyaret ediyor belediye başkanlığı. Yani A K P İl Başkanı Hamdi Uçar Bey orayı ziyaret ettiriyor. Ama Ereğli'ye göre Ereğli Belediyesi'nin haberi yok Ereğli'ye geldiğinden.
Geçemiyoruz.
Ereğli'ye geldiğinde kimlerin haberi var? Bilgisiz yetkililerin haberi var. Kendi bölgelerinde hizmet anlayışını getiremeyen belediye başkanlarını, A K P'li belediye başkanlarını çağırıyorlar. Ticaret odasına toplantı yapıyorlar.
Aldın mı sen?
Tersanelere toplantı yapıyorlar. Ya Allah rızası için bu bilgileri en iyi verebilecek Ereğli'de benden daha iyi bilen kimse yok. Hiç kimse yok. Ereğli'nin konularına en çok hakim olan benim. Bu konularda Sayın Bakan Yardımcısını ben aydınlatabilirim. Sayın İl Başkanı Hamdi Uçar, neden Halil Posbıyık'tan bu kadar korkuyorsunuz? Bilgili insanlardan korkmanın alemi yok. Eğer memlekete hizmet vermek istiyorsanız bilgili insanlar gelen yetkililere bilgi versin. Ereğli'de doğruları yapalım. Kim var e, toplantıda? Gülüç Beldesi'nin başkanı var. Kendi yöresini ayağa kaldırmaktan aciz birisi. Bakın buradan Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuyorum. Gülüç Deresi'nde ıslah çalışmaları yaptılar. Müteahhit hafriyatı uzak yere götürmesin, zarar etmesin diye hafriyatı Gülüç Deresi'ne doldurdular. Ve Gülüç Deresi şu anda balçık.
Cumhuriyet Başsavcılığında suç duyurusunda bulunuyorum. Devlet su işleri uyuyor mu? Ben Elif Otel'in yanından karları denize döksem hemen Çevre Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Ereğli'ye akın ediyor. A K P'li Belediye Başkanı hafriyatta zarar etmesin diye müteahhidi Gülüç Deresi'nin içerisine hafriyat doldurdular ve şu anda herkes bakabilir, balçık. O dereyi kim temizleyecek? İş yaparken öbür tarafta da devlete, kamuya zarar verdiler. Şimdi bu adam gelecek ve Ereğli'yi anlatacak. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi? Bunların dünyadan haberleri yok. Bunlar sadece bakan yardımcısı falan geldiğinde saygılar efendim, hürmetler efendim, emriniz var mı efendim, haklısınız efendim diyen adamlar. Yöresine yararlı olan adamlar değil ki. Hamdi Uçar da orada ahkam kesiyor, bilgi vermeye çalışıyor. Hamdi Uçar, sen bebek giysilerini satmakta üstadsın. Saygı duyuyorum sana. Pazarcılıkta üstadsın sen. Ama sen projeden anlamazsın ki, teknik adam değilsin ki. Niye yalan söylüyorsun? Bir de orada bir tane Sami Uyar diye Karayolları Bölge Müdürüymüş. Ya dünyadan haberi yok adamın. Siyaset yapıyor. Buralara siyasetçileri getirmeyin, teknik adamlara getirin. Onun mühendis olduğuna da inanmıyorum. Karayolları Bölge Müdürü'nün mühendis olması lazım ama ben de mühendisim. Onun mühendis olduğuna inanmıyorum. Veya mühendisliğini gizliyor, siyaset yapıyor. Yalan konuşuyor. Resmen yalan. Ereğli hakkında hep yalan bilgiler veriyor ve orada bulunan bilgisiz yetkililer de buna göz yumuyorlar. Yazık işte Ereğli'nin neden gelişmediğini, neden kalkınmadığını net bir şekilde ortaya koyan bir olay. A K P'nin burada ilçe örgütü yok mudur? Ayağa kalkamıyor mu? Ya Zonguldak'ta belediye başkanlığı, C H P'li belediye başkanlığı ziyaret ediyorsunuz da Ereğli'deki belediye başkanlığı niye ziyaret etmiyorsunuz? Ziyaret etmekten vazgeçtim. Bu konulara hakim adam yirmi senedir belediye başkanlığı yapıyor. Ya bu da aramıza gelsin de bir iki tane fikrini söylesin diye neden ısrarcı olamıyorsunuz? İlçe başkanlığı yok mu? Örgüt yok mu A K P'de? Benim hepsi arkadaşlarım, dostlarım ama üzülüyorum yani. İradelerini ortaya koyamadıkları için, Hamdi Uçar'ın etkisi altında ezildikleri için bu memlekete gerçekten yazık oluyor. Değerli arkadaşlarım, Kepez yolunda her gün ölümler oluyor. Etmeyin. Basın mensup arkadaşlarım, değerli halk, beni izleyenler, vicdan yok mu Ereğli'de yaşayanlarda? Kepez yolunda geçenlerde bir kıza İmam Hatip Lisesi'nden araba çarptı. Şu anda komada, bitkisel hayatta yatıyor. Üç gün evvel, yaşını bilmiyorum ama iki yaşında bir bebek öldü.
Yedi yaşında.
Yedi yaşında bebek, kız çocuğu öldü. Her gün bir adam ölüyor. İnsan hayatının önemi yok mu Türkiye'de? Veya insan hayatının Türkiye'de önemi var olduğunu biliyorum. Birçok yerlere müdahil oluyorlar. Ereğli'de yok mu?
Ereğli'de insan hayatına önem verilmiyor mu ya Allah rızası için ya? Bu vatandaşların çocuklarına yazık değil mi? Her gün kazalar oluyor. Açın altmış yedi televizyonu akşamları. altmış yedi televizyonu kırk beş dakika Kilim Belediye Başkanı'nı gösterir. iki dakikada Ereğli'yi gönderir. Cinayet, araba kazası, ölüm, ocakta göçük. Başka Ereğli'den haber yoktur. Ereğli'de hiçbir şey olmuyor. Ama kırk beş dakikada Kilim Belediye Başkanı'nı dinlersin. Harikalar yaratıyor. Anladım. Zonguldak bizi dışladı. Milletvekilleri de dışlıyor. Sayın Valimize de saygı duyuyorum. Çok seviyorum kendisini. O da dışlıyor. Ya bu Ereğli'deki bilgisiz yetkililer, bilmediğiniz konuları konuşmayın. Hep hata yapıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz. Hepinizin bir hobisi var. Bir Halil POSBİYİK hobisi. Önde gelen, tabii ki sağduyulu insanları tenzih ediyorum. Sizleri tenzih ediyorum. Ereğli'de yüzde seksen beş doksan da tenzih ediyorum. Yüzde beş altı sadece lak lak yapan. Bana diyorlar ki S T K'lara bilgisi becerisiz dedi. Ben öyle bir şey demiyorum. S T K'ların belli bölümündeki bilgisiz becerisizler, çok değerli insanlar var burada. Ama belli bir bölümü yetkili konumunda olanlar bilgisiz, becerisizle, bunun arkasındayım. Hiç geri adım atmıyorum. Bilgisiz, becerisiz. Eğer zaten bunlar konuşmasalar, bir kenarda dursalar, Ereğli kendi kendine düzelecek, ekonomisi de düzelecek. Bundan emin olabilirsiniz yani. Ne anlar Gülüç Belediye Başkanı Zonguldak Ereğli yolundan çevre yolu hakkında dosya vermiş ya. Allah'ım ya, intihar edeceğim. Olmaz böyle bir şey ya. İnanamıyorum ya, böyle bir şey olamaz. Pazar yerini yapamayan adam çevre yolundan ne haber olur? Gülüç'te oturmayı kendine yeğ tutmayan Ereğli'de benim yaptığım güzelliklerin içerisinde oturan bir belediye başkanından ne olur ya? Belediye başkanı olsa ne olur, olmasa ne olur? Karayollarında her gün adamlar ölüyor, insanlar ölüyor. İmam Hatip'in önünde alt geçit yok, üst geçit yok. Bu yolların altında hiçbir problem yok. Yalan söylemesinler. Şimdi tek tek açıklayacağım. Yüreği olan varsa, bu işleri bilen varsa Hamdi Uçar'a buradan haber gönderiyor. Teknik adamlarını, mimarlarını, mühendislerini, profesörleri toplasın, bana cevap versin. Kendisi anlamaz bu işten. Bebek o çarşıda, pazarda bez satmayabilir. Başka bir şey bilmez. Delikanlıysa gelsin benim karşıma, profesörleri de alsın yanına. Mimarları, mühendisleri de alsın. Ondan konuşalım, ben anlatayım, tekniği anlatayım. Ben bu işin duayeniyim, duayeni. Türkiye'nin duayeniyim, sadece Zonguldak'ın değil. Ama ben fazla konuşmuyorum. Çünkü bilgi kirliliğinin içerisinde bir bilgi kirliliği daha katmak istemiyorum.
altı yüz tane buradan kaynakçı ve montajcı gönderdik Yalova'ya. Tersanelere. Yalova'daki tersaneler çalışıyor da, Tuzla'daki tersaneler çalışıyor. Buradan durmadan adam gönderiyoruz da. Ereğli'deki tersaneler niye çalışmıyor ya? Allah rızası için bir cevap verin bana ya. İl başkanı sen ne iş yaparsın? A K P ilçe başkanı sen ne iş yaparsın? Milletvekilleri siz ne iş yaparsınız? Milleti kandırırsınız. Her gün biz burada otuz kırk kişiye iş için gelen insanlarla anlatmaya çalışıyoruz. Yüreğimiz parçalanıyor. Evinde bunalım geçiren üniversite mezunları var açlıktan. İş bulamadığı için. İmam Hatip Lisesi var var bağırıyor, bize geliyorlar. Ya karayollarında ben bir tane su borusunu dahi izinsiz geçiremem. Böyle bir yetkim yok. Karayollarına ait. Gülüç Köprüsü'nden itibaren giden, Kepez'e doğru giden yol karayollarına ait. Eğer izin versinler, basın mensuplarının önünde söz veriyorum. Kepez Tepesi'ne kadar Gülüç'ten itibaren asfaltı dökmezsem namertim. Bana izin versin karayolları. İnsanların ölmesine tahammül edemiyorum. Kahroluyorum. Bana izin versin karayolları. Paraları yoksa, devletin parası yoksa Ereğli Belediyesi olarak asfaltı dökmeye hazırım diyorum buradan. Açık ve net olarak. Devrek yolu çalışıyormuş. Koskoca Karayolları Bölge Müdürü bunu söylüyor. Bu adam mühendis değil herhalde veyahut da siyasetçi. Başkan e, yardımcısını, bakan yardımcısını kandırmaya çalışıyor. Ben Sayın Yahya Baş'a buradan saygılarımı gönderiyorum. Bir devlet adamı gibi davranmış, hepsini de fırçalamış. Sayın Valime de saygılarımı gönderiyorum. O da gereğini yapmış. Ama diğerlerine saygı falan filan göndermiyorum. Ereğli'yi mahveden insanlara saygı göndermiyorum. Gülüç Köprüsü'nden itibaren değerli arkadaşlarım sizlere soruyorum. Kepez Tepesi'nin hatta Biren'e kadar bir tek yaya yolu var mı? Belli yerlerde kamyon garajının önünde falan var. Kepez yoluna doğru bakın. Orada karayollarının yaya kaldırımları yapıldı mı? Ama Gülüç'e, Alaplı'ya doğru gidin. A K P'li belediyelere gidin, hepsine yaya kaldırımları yapılmış. on iki seneden beri bağırmamıza rağmen yaya kaldırımlarını dahi yapmıyorlar. Öğrenciler yaya kaldırımlarının üzerinden yürüyemiyorlar çünkü yaya kaldırımı yok. Karayolları yapmıyor. Bizi eziyet çektirmeye çalışıyorlar. Ereğli'yi cezalandırıyorlar. Tekrar ediyorum, yaya kaldırımlarını ve asfaltını ve yapmaya ben hazırım Ereğli Belediyesi olarak. Vicdanım buna el vermiyor. İzin versinler yeter ki. Yeter ki izin versinler. Buradan açıkça söylüyorum teknik konulara geçmeden evvel.
Bu ay sonundan itibaren hazırlıklara başladık. Ağ. Dün de Kılıçdaroğlu'na da bir ağ hediye etmişler. Ben de ağ yaptırıyorum. Balıkları oltayla değil ağ tutmaya başlayacağım orada karayollarında. Eylemler başlayacak. Ereğli halkını da oraya yığacağım. Ay sonundan itibaren o karayollarında balık tutmaya başlıyorum. Oltanın yanında ağlar da hazırlattırıyorum. Ağlarla tutacağız. Açık ve net olarak söylüyorum. Bu kadar Ereğli düşmanlığı olmaz. Ereğli'yi bu kadar haksızlığa kimse uğratamaz. Evet. Güzel başladık güne. Güzel devam edelim. Ben size teknik bilgi vereyim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Bakın. Sizin bunlar dağıtılacak. Karayolları diyor ki yazı gönderdim diyor. Evet, çok doğru söylüyor karayolları. Bunlar yazıyı göndermediler. Ben ikaz ettim. Ya benim altyapıda bir eksikliğim varsa yazın da ben de yapayım dedim. Onun üzerine beş yedi iki bin on iki tarihinde bir yazı gönderdiler. on birinde de elime geçti. on bir yedide de elime geçti yazı. Muğlak bir yazı. Altta bir bozukluklar varsa bunları değiştirin falan filan diyor. Anlaşılmıyor ne dediği. Hemen harekete geçiyoruz ve kendilerine yazı yazıyorum. Bunlar size dağıtılacak. Yani yazı göndermiş karayolları. Bilmem ne laşkalık yapanlar var. Ereğli'ye ihanet edenler var. Okusunlar, okuma yazmaları yoksa ben ne yapayım onlara ya? Diyoruz ki ilgi yazı, yazınızda belirtilen hususların daha iyi bir şekilde irdelenebilmesi ve hatların kaldırılması çalışması sırasında hata yapılmaması için ilgili kuruluşlarca organize bir şekilde çalışma ortamı oluşturulması amacıyla Karayolları Genel Müdürlüğü dördüncü Bölge Müdürlüğü Koordinatörlüğü'nde uygun olan bir zamanda konu ile ilgili toplantı talep etmekteyiz. Gereğini bilgilerinize arz ederim. O günlerde izinliydim. Nalan Köseoğlu Selvi yazıyı yazmış. on yedi yedide. Bugün kaç ayın? Kaç ay bugün?
Dört ay.
Dört aydan beri bir toplantı kaymakamın başkanlığında, burada kendileri de gelecekler. Kardeşim sen şu hattı değiştir varsa eğer bu hattı değiştir bir koordinasyon toplantısı yapacaklar. Dört ay. Ama dört aydan beri bu memlekette hala sokakta Halil Posbıyık'a yazı yazmamış, yazmışlar ama kaldırmamış. Neye kaldıracağımı bilmiyorum. Kaldıracak bir şeyim yok. Hemen bu yazıdan sonra ne yaptım arkadaşlar? Hemen stoklarımı yaptım. Ereğli Belediyesi güçlü belediye. Eğer benim yerin altında herhangi bir şeyim varsa on günde altının üstüne getiririm, kaldırırım onu oradan. Bakın hemen stokları yaptık. Hemen bu yazıdan sonra her ihtimale karşı belki bize şunları kaldırın derlerse, zorlarlarsa diye hemen bu boru stoklarını yaptık.
Stoklarımız burada hazır vaziyette. Hemen işe başlayabiliriz. Eğer kaldırın derlerse. Şimdi sizin vicdanınıza sığınarak anlatıyorum. Eğer kaldırın diye, onlar bana cevap vermiyorlar kaldırın diye. Sadece siyaset yapıyorlar bakın. Devlet yetkilileri siyaset yapıyor. Bir de elde üç beş tane çok az sayıda çanakçısı, çakmalar. Onlar da öyle yazıyorlar işte. Buyurun. Deniz gel yanıma. Değerli arkadaşlarım göster. Erdemir, Kirmanlı izale hattı üç yüz elli milimetre P V C boru hattın tamamı kaldırım ve yeşil alanda kalmaktadır.
Gümüş Köprüsü'nden gerek yok abi.
Gülüç Köprüsü'nden itibaren başlıyor. Bakın şu renkteki e, olaylar Demirçi'nin yeşil sahasının ve kaldırımın içerisinde kalmaktadır. Yani yola hiçbir taşkınlığı yok. Ya bana eğer bunu da kaldır derse, inatlaşırsa benden yani seni eziyete sokmak istiyorum derse onu da kaldırmaya hazırım. on günde kaldırırım. Hiç dert değil benim için ya. Ben güçlü bir belediyeyim. Tamamen efendim
Yoldan ne kadar uzaklıkta başkanım o? Yoldan ne kadar uzaklıkta geçen boru?
ee, Erdemir arabaları park eder ya boydan boya kışlanın önünde yeşil alan var.
Yeşil alan.
Evet.
Yeşil alanın içerisinde.
O bayağı yoldan ileride ama.
Yolda değil yani.
Değil değil, bayağı ileride.
İçeride, iç tarafta. Ama gösteriyorum size işte. Erdemir, Kirmanlı İzale hattı üç yüz elli milimetre P V C boru hattın tamamı kaldırım ve yeşil alanda kalmaktadır. İşte gösteriyorum. Turuncu. Böyle gidiyor yeşil hattan. Yolla hiçbir alakası ilgisi yok. Değerli arkadaşlarım, bu karayolu yapılırken bin dokuz yüz seksenli yıllarda İller Bankası kanalizasyon hattını yaptı Ereğli'nin. Ben yapmadım. İller Bankası. Cöbekoğlu zamanında. Bunun için de karayollarıyla protokol yapmışlar. Ve Otbaşı kışla kanalizasyon üç yüz milimetrelik bir hat. Yerin üç buçuk metre altında, derinliğinde. Ama karayollarından izin almışlar. Bu yola zararı yoktur, böyle yapın diye. Ve Ereğli Belediyesi yapmıyor. İller Bankası yapıyor. Bu kanalizasyon hattı kısmen yolun altında göster.
Otuz.
Kenarda ama kısmen yolun içerisine giriyor.
Bir şeride.
Ama karayolları buradan geçebilir, benim yoluma zararı yok demiş, protokol yapmış. İller Bankası da imalatı yapmış. Belediye yapmamış yani imalatı. Bende hiçbir alakası yok bunun. Eğer bu kanalizasyonu değiştirmeye kalkarlarsa gelsinler İller Bankası gene değiştirsin. Ereğli'nin kanalizasyon hatları da hepsi durur. Bütün kilometrelerce eğim var çünkü bir tatlı bir eğim var. O tatlı eğim veremezsen zaten bir şey olmaz. Bakın komediyi, bilgisizlerin bilgisizliğini. Hamdi Uçar diyor ki belediye başkanı diyor gereğini yapmıyor, yapmıyor diyor. Ya sen bu işten anlamazsın ki Hamdi Uçar ya. Sen pazarcılıkta pazar yerinde bebe elbisesi satarsın. Başka binaneden anlamazsın ya. Bırak bilenlere bırak bu işi kardeşim ya.
Mavi olan.
Değerli arkadaşlar, mavi olana bakıyoruz şimdi. Erdemir Sarıkorkmaz İzele hattı, üç yüz metre çelik boru. Hattın tamamı kaldırım ve yeşil alanda kalmaktadır.
Yolun öbür tarafı.
Yolun bu tarafında, yani Erdemir kamyon garajının olduğu yerdeki yeşil hattın içerisinde ve kaldırımda kalmaktadır.
Ve kemer tarafında.
Yani karayoluyla hiçbir alakası ve ilgisi yoktur bu hattında. Yani değiştirilecek bir şey yok, göremiyoruz.
Elmatepe'den Toptaş'a
Elmatepe'den burada biliyorsunuz bizim terfi hattımız var, kanalizasyon terfi hattı.
su hattı. Su hattı başkanım.
Şey, su hattı bu. Ha.
Toptaş'a
Elmatepe Kışla Budubaşı mesela kısmen yolda kısmen kaldırımda kalma, kalmaktadır diyor. Elmatepe'den Kışla'ya giden su yolu. Bana kaldır desinler. Yedi gün sürmez. Borularım hazır. Gelsin desinler ki kaldır desinler. Emret komutanım derim. Yedi günde de kaldırırım bunu yani, dert değil bu, bu problem değil yani benim için. Ereğli Belediyesi için problem değil. İhaleye vermeme de gerek yok. Kendi ekipmanımla malzemelerim hazır. Hepsi burada.
Elmatepe Kışla İller Bankası tarafı.
Bu aynen. İller Bankası tarafından az evvel bahsettiğim üç buçuk metre derinlikteki kanalizasyon hattı. Protokol yapmışlar İller Bankası'yla ee, ve karayolları da bu protokola izin verdiği için İller Bankası tarafından imalat yapılmış. Çabukoğlu zamanında yapılan. Bunu değiştirmek mümkün değil. Ereğli'nin kanalizasyonu falan kalkar havaya uçar. Gelişmeye de, değiştirmeye de gerek yok. Yolun üç buçuk metre altındaki boruda ne işin var senin? Ne, ne işin olur?
Kışla terfi ile Devrek Yolu terfi arasındaki terfi hattı, kanalizasyon terfi hattı. Yani iki terfi arası.
E, söyle, bana şey söyle. Bunu söyle. Burası Devrek Yolu, Elmatepe'ye kadar olan yerler arkadaşlar.
Devrek yol ayrımı.
Devrek Yolu ayrımına kadar olan yerler.
Devrek yol ayrımından Kepez'e.
Evet, şimdi Devrek Yolu ayrımından Kepez Tepesi'ne kadar gidiyoruz arkadaşlar. Sarıkorkmaz üç yüz metreküp su deposu çıkış hattı dört yüz metre çapında. Hat tamamen kaldırım ve yan yolda kalmaktadır.
Yeşil hat.
Bu yeşil olarak gösterilen hat karayolu burasıdır. Tamamen hattın dışında, kaldırımda ve yeşil alanda kalmaktadır. Yeşil hat işte kendiniz de görüyorsunuz arkadaşlar. Yolla hiçbir alakamız, ilgimiz yok. Hemen bugün sabah başlayabilirler işe yani. Beni hiç ilgilenmiyor. Karayollarının burası hiç ilgilendirmiyor. <laughs>
Kanalizasyon Kepez ile Devrek yol ayrımı arası.
Aynen kanalizasyon e, Kepez Devrek yol ayrımı olarak İller Bankası ile yapılan anlaşma gereği yapılan kanalizasyon Ereğli şebeke ağı.
Kepez ile Devrek yol ayrımı.
Kanalizasyon şebeke üç buçuk metre derinlikte gidiyor.
Kolektör.
Benimle alakası yok.
Kolektörün devamı.
Bu sarıyla gördüğünüz e, olay aynı şekilde.
Burada yol geçişi. Sağda yol geçişi var.
Burada bir yol geçişi var. Tabii ki yol geçişi olacak.
Yolun dışında
Yol geçişinde ne yapacak karayolları buraya yaparken? Buraya bir tane menfez koyacak. İçinden de bu geçecek yani. Ben yapacak değilim menfezi. O yapacak menfezi yani. Bu tamam, yolu bak yarıyor burada kanalizasyon. Ama sen buraya bir tane menfez koyacaksın bu yolu yaparken. Ben de menfezin içerisinden eyvallah geçireceğim bunu.
En son D hakkı o da tamamen yolun dışında.
D hakkı tamamen yolun dışında, hiçbir alakası yok. Sizlerden Allah rızası için diyorum. Yalvarıyorum. Bana soru sorun. Beni sıkıştırın. Başkan şurası yoldan geçiyor deyin. Başımla beraber. Dört aydan beri kendilerinden bekliyoruz, yalvarıyoruz. Gelin. İlk koordinasyon kurulu toplantısına gittim. Çok ağır konuşmalar yaptım bu yol hakkında. Hatta gazetecileri de dışarıya çıkardılar. Dedim benim yolun altında herhangi bir şeyim yok. Ama bu bölge müdürüne bakın bak bir yalan daha var. Bakın bize yazıyı gönderen muhatabımız kim arkadaşlar? Karayolları Genel Müdürlüğü dört Bölge Müdürlüğü. Karayolları Bölge Müdürü'nün ismi ne? Zeynel Abidin Yeşil Bölge Müdürü, dört bölge. Kepez Tepesi'ne kadar Alaplı, Akçakoca, Gülüş falan dört bölgeye bağlıdır. Bu Sami denilen arkadaş mü- mühendis mi ne olduğunu bilmiyorum, siyasetçi mi?
on dört, on dördüncü bölge.
Onunla hiç alakası yok bunun. on beş bölgeye bağlı orası. on beş bölge müdürü. Bu işle alakası yok. Benim muhatabım o adam değil. Sami değil. Sami bu işi bilmez. Sami on beşinci bölge müdürü. Devrek yolunu bilir o. Doğru. Ama bu yol dört bölgeye aittir. Elinizdeki yazılarda göreceksiniz. Öyle bir isim yok bölge müdürü olarak. Dört bölgenin bölge müdürü. Sami orada siyasetçilik yapıyor. Mühendis mi? Hamdi Uçar'ın başkan yardımcısı mı anlayamadım. Adam kimdir? Kendisini de tanımıyorum. Bütün buna rağmen rica ediyorum. Siz de yardımcı olun. Kaymakama da anlattım. İlk koordinasyon kurulunda yer, altını üstüne getirdim. Zeynel Bey'in kendisi oradaydı. Bu Sami yoktu. Var var bağırdık. Gelin bir an evvel görüşelim. Ben yapayım eksiklerimi dedim. Ona göre bu işi halledelim dedim. Gelen giden yok. Bütün borularımı o günlerde sipariş ettim. Şu anda stoklarımda yerinde de gösterebiliriz bunların hepsinde. Stoklarımda gösterebilirim. Herhangi bir pürüz çıkarmasınlar diye aslında bir şey yok. Şuraya yapın derlerse hemen orayı on günde yapmaya hazırım. Her türlü ekibim var, gücüm var.
Başkanım bunu tam böyle kışa girerken niye dillendirdiler? Bakalım gelmedi. Şu anda böyle bir şey yapılsa bile rentable değil.
Yapmamak için, bu işi yapmamak için.
Çünkü şu anda yollar bozulacak.
Şu anda da yapılabilir ama yapmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Zonguldak'ta <coughs> özellikle il başkanı da buna yardımcı oluyor, çanak tutuyor. Ereğli eziyet çeksin diye.
Karayolları e, sizden e, hangi noktaları kaldırmanız konusunda bir bilgi verdi mi Sayın Bakan?
Hayır efendim, burada yazı. Karayollarının yazısı burada. Bizim de onlardan talebimiz burada. Size dağıtacağız bunların hepsini de. Dağıtıyoruz değil mi Serkan? Evet. Vermiyor. Muğlak bir yazı yazıyor.
Başkanım sizin dediğinize göre burada bir
İşin garip tarafı, burada başka iş var. Erdemir'in buharları falan yolun ortasından geçiyor. Telekom'un boruları yolun ortasından geçiyor.
Doğalgaz hattı var.
Doğalgaz hattı yolun orada.
Doğalgazlar
Onlarla iş yok. Siyaset yapılıyor burada. Ereğli Belediyesi yolun altından kaldırma diye. Siyaset var burada, başka bir şey. Onların yollarının altından geçiyor doğru. Ama onlara bir şey diyen yok. Ereğli Belediyesi kaldırmadı diye politika yapıyorlar akılları sıra.
Sizin olası kaldırılacağınız bir yer şu hem trotuar hem yol olan en fazla bir, bir kilometre şey.
Elmatepe'den e, şeye geçen kısmen yolun altında kalıyor. Kaldırın desin bir hafta. Bir haftada kaldırırım. Ama kaldır demeyince kaldıramıyorum ki. Onun da mahsuru yok çünkü bana göre. Ama onlara göre varsa hemen kaldırmaya hazırım. Bir haftada kaldırırım. Bugün desinler bana, bir hafta sonra hazır orası. Ben sizin takdirlerinize sunuyorum arkadaşlar. Söyleyecek laf bulamıyorum. Üzülüyorum. Yani Ereğli hakkında yapılan bu yanlış politikalar, bilgisizlerin bir ilgisizliği beni mahvediyor. Eğer bu konuda sorunuz yoksa lütfen çaylarınızı için ikinci basın toplantısı yapacağız. Ayrı basın toplantısı yapacağız. Bu konuda sorularınız varsa bekliyorum. Beş dakika ara verdik. Arkadaşlar oturun. Çaylarını verin.